Başlatayım. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Burak arkadaşım var, YouTuber. Diğerlerine boş verin, önemli değil diğerleri.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Beyler makara zamanı bitti.
Hadi
Yukarıda biri var, yukarıda biri var. Ne yaptı Ege? Oranın içine girme.
Terk eder bütün bunların ardından.
Gel lan gel gel.
Ne oldu ya? Herkes arkamdan bıçak taktı ya.
Beni
Oğlum ne oldu amına?
Ne oldu kanka?
Ben tepeyle eline vurmuşum. Ulan fanboy kuruyormuş.
Beyler, Bir şey ben e, benim bildiğim garip bir taktik var bak şuralardan. Bak şuraya atıyorduk bak. Bekle köşeye gideyim mi? Çık oğlum. E, bunun Mayer taktik öğrenmiştim. Mayer buradan atıyordu. Bak şuradan attım.
Beyler bir tane sneaky move deneyeceğiz.
Bak mesela o gitti.
Ha, geliyor geliyor, geliyor.
Kanka geldiler, Geldiler, geldiler. Gel kaç.
Flashlarım, flashlarım, flashlarım.
Helal lan, kim vurdu? Arda. Adam.
Flash ben yedim, flash'ı ben yedim.
Hocam öleceğiniz ya burada.
Ben
Adamlar uzakta U S B ya. Ben A gidiyorum buradan.
Dön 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 dön.
Aa bomba bizdeymiş.
Bomba aldınız değil mi?
İyi misin?
B'ye girebiliriz lan. Bir şey diyeyim mi? A bekleyecekler, B'ye gireceğiz.
Pardon.
Shift mi basıyorsun?
Koşma koşma.
Shift shift.
Çamur babaannesi.
Bir bakayım. Ben bakayım.
Çamur niye tuttun oğlum?
Temiz gibi. Temiz.
Girin onu gir.
Gir gir gir. gir, Gir.
Yavaştan girelim.
Kanka şu an aşırı yavaş.
Koş dersen koşarım. Şu an koş dersen koşarım. Koş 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 koş.
Kur.
Baktın yer.
Beyler. Geldiler.
Yakına gelsinler. Bırakın yakına gelsinler. Bence çift barettamız var.
Abi evet.
Yakına gelsin dedik, adam sikti. Nunu mesela bence maç otuz vuracak.
Oo.
Ben aldım çünkü oğlum. Almazsa sikerim.
<laughs>
Ezdim ezdim.
Ben Bence benim o şey Mirage haritası bende şey ya, sıkıntılı.
Kanka.
Boklu.
Ben oynayamıyorum o map'te hiç.
Kanka
Beyler sizin puanları ineceğiz ya bugün Yusuf ve Hasanlar. Bak ghostluyor Yusuf T V şu an. O ananı
Bomba atıyorum.
Kanka ben takım kaptanı değilim. Önden biri gitsin ya. Ben ne
Beyler ya bence A girelim ha. Pompalısı vardır onun.
Evet yakın oynayacak.
O patlamıyor mu ya? Kırılmıyor mu?
Oo oğlum E S yedim ben.
Beyler A site'den geçti.
Ben de
Beyler B'ye girebiliriz, yakın oynayabilir. İlk kişi indirirseniz B oynarım aşağıdan şuradan.
Ya
Veya mid gidip A P'den vurayım. Arda beni takip etsene biriniz.
İyi izle bak,
Şey, oradan beni boostlasana.
Nunu Nunu gel.
Nereden?
Oh, yes yes. Okay, geliyorum.
Nereden?
O yer var ya, kutu var. Kutudan kutudan.
Çıktın mı?
Bekle.
Gördü beni, beni gördü, beni gördü. Ben ben gidiyorum.
Geldi.
Sen orada bekle, sen orada.
Gördüm seni.
Beni gördü, sen bilgisayar
Vuramadım ya.
döner ya be.
Öyleyiz.
Ses duydum.
Smokladım.
Hala burada, hala pis yok.
Arda.
Lan kanka.
Oradan oradan A dönebilir misiniz? Oradan A dönebilir misiniz?
Döneriz. Ne oluyor?
Dön.
Kanka niye vurmadınız?
Aldım onu, aldım onu, aldım onu. Go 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 go. Go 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 aldım onu.
Ya Burak kanka bu timingler benim bu el çok kötü ya.
Lay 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 lay. Koş koş.
Kanka öldü.
Hızlı koş, hızlı koş.
Beyler biz uzaktayız. Nasıl yapacağız?
Tamam tamam. M P dokuzu var.
Kanka gelin ama ya.
Oo, geldi geldi. Adam çözüyor.
Çözüyor.
Çözüyor, çözüyor. Sen koş koş koş.
Çözüyor küçük.
E, taktik maktik yok. Koş amına.
Kanka benim oyun çok saçma.
Lan.
Yedi yedi yedi. Şey yukarısı çıkmalık yer.
Tamam.
Body shot yedi.
Ben sağa bakıyorum.
Kanka çıkın amınızı sikeceğim hadi. Koş koş koş. Hiç bekleme.
Bombayı al, bombayı al kaç, bombayı al kaç. Biri bombayı alsın, kendini feda etsin.
Kaç, koş, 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 koş.
Koş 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 koş. Alttan B'ye girmedik mi bir anda peki?
Koş. O aya. Abi girdik girdik giremedik. Yine aynısı olacak kanka.
Gir gir Arda. Arda orada mı?
Yok burada bir A F K kalmış. Arda üstte. Helal, devam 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 devam.
Kanka nasıl vurabiliyor beni kanka?
Ya ama Yusuf bak attığın sola bak.
Göte bala vuruyor kanka.
Kanka.
Götü boklu ya, götü boklu.
Adam göte bala vuruyor resmen.
yüz kilo götü boklu.
Kanka vurdum, nasıl ölmedi? Vurdum vurdum. Allah cezanı versin senin. On...
Bir hafta kabız orospu çocuğun. Ghostluyor bir de. Onlardan biri izliyor işte orayı step'i.
Onu kim attı lan?
O Decoy'u atan kim?
Bıçaklama beni.
<laughs>
<laughs>
Kanka sen nasıl öldün?
Şıkırdı şıkırdı sesler geliyor.
Oğlum.
O flash atanın anasını.
Ben aldım.
Koş koş. Nunu koş orada. Nunu koş orada. Nunu don't
Oğlum adam aim botmuş. Senin o ananı.
stop Nunu. Don't stop Nunu.
Oğlum nasıl aldık lan biz bu? Oy A W P.
Abi adam. Adam ne yaptı?
Alfo sana çok güzel bir sürprizim var Alfo. Alfo neredesin? Alfo. Arkana bak.
Heh.
Göt.
Yok.
Ya abi bak bu ismi değiştir lan.
Üç kişi şuradan gitsin. Şşş. Alo.
Ne var lan?
Üç kişi şuradan gitsin. Nunu ile ben buradan gideceğiz yukarıdan.
Tamam.
B'ye giriyoruz.
Olumlu.
Oğlum da. Ne ne? Ne ne?
Şif şif şif.
E.
Kanka senin yerinde çok fazla delay var bu arada şu anda, haberin olsun.
Bakalım. Boklu dileği yok.
Kanka hala da önceki tur var.
Sizdeki yok.
Ananı sikeyim, ne oldu bana?
Harbiden mi? Yo bende şu an yok.
Bombayı aldım ben. Bombayı al.
Smoke arkası vuruyor.
Benim bir F beş atmam lazım.
Hızlıca bombayı yok. Ben sizi
Bende bende
Adamlar bombanın infosunu aldı, bomba düştü diye beyler. O a'a dönebilirsiniz.
Ben bombayı aldım, koşuyorum A'ya.
Shift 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 koşma koşma shift sakin.
Ege biliyor taktiği, ben susarım.
Sakin olun. Bak şimdi flash'ı atıyorum.
Bu adam biliyor gibi ya bir şeyler.
Yok atmayacağım. Önden gidin yeter. Ben çok ön arkadan gittim.
Bu adam tecrübeli. otuz üç yaş, baston I am.
Sol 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 sol.
<laughs> Ne yapmaya çalışıyorum?
Ya Ege!
Al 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 al.
Bas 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 bas. Korkanın anası ağlamaz bas.
Kanka orada bekle, tamam mı? Yarım saat beni bekle kanka.
Back up back up.
Ben geliyorum.
Niye niye herkes A'ya gidiyor yerine B'ye gidiyor?
Bilmiyorum ki. Sen oradasın zaten, ne uğraşacağız? Allah Allah.
Kanka ben be- bela atmamı mı istiyorsunuz? Ace mi atı? Buraya şey geldi, flash geldi. Buraya flash geldi.
Kanka buranın ağzına sıçtılar bu arada. Burada.
Arkadaşlar buraya yardım talep ediyorum.
Herkes.
Yardım talep ediyorum. Buraya acil yardım talep ediyorum.
Koşuyoruz.
Geri kaçmasana yarrak.
Kanka hemen sağ sol sağ sol.
Bunu!
Kanka bana vuruş şeklini görmeniz lazım.
Lan ben öldüm zaten. Ben öldüm zaten. Ne?
Klip alıyor.
Ben ben kaçarım.
<laughs>
Ben oynamam, safe atarım. Kanka beş v bir mi atacağım?
Silah düşür.
Evet.
Sana gel. Sizin üstüne geliyorlar. Silah düşür.
Ne yapıyorsun lan?
Ne yaptın?
Fake o şimdi. Fake kanka.
Bir anda arkandan gelseler.
Ya boklu üsttepe gelir anca gelir. Kanka duymuyorum, Allah aşkına söyleyin. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olun ve şu anda Kick'te canlı yayındayım.
Oğlum yirmi.
Eğer Kick'te beni takip etmek isterseniz aşağıda linki bıraktım ve ekibimizdeki diğer üyelerin de linkini bıraktım. Burak ve Ege'nin. Hadi bakalım.
Şun.
Mustafa sen bir gel sen. Are you abi? Yes, I see you. Yes, I see.
<laughs>
Hello ne ya?
Kim yazıyor ya?
Lan.
Ne
Evet.
İngiliz bir adam yazıyor ya.
diyor ya?
Yes, I see. Ya kolpa atma lan.
Ben çevireyim, chat'i görebiliyor mu diyor. <laughs> Bence alt hesap.
Okuyor, o kadar da İngilizcemiz var.
Biliyor musun?
Köpek.
O bence tepenin alt hesabı, biliyor musun? İngilizce görebiliyor bile.
Beyler burada.
Just try to right click smoke close.
Koşuyorlar bir de.
Nice. We can go now.
Kaç kaç kaç.
Hepsi mi?
Ananın amı beyler zaten olduk ya.
Orada oğlum ben söylüyorum diye.
No scope vurdum. No scope bacağına vurdum, ölmedi.
otuz iki yaş dede, baston I am.
Beyler vursanız alo. A F K mısınız?
Kanka ya gözüm
Tişörtümü yırtacağım. Tişörtümü yırtacağım kanka. Pantolonumu indireceğim.
Ben yırttım. Şu anda tişörtünü yırtıyorum.
Adam <laughs>
çipim kaşındı.
Derinliğini hisset.
Ne diyorsun ya?
<laughs>
Abi bir S S G drop'usun.
E, B T, do you play more game? E, daha fazla oyun oynayacak mısın?
Aldım ben aldım.
No, I am tired.
Hayır.
I am sleeping now.
Yok.
Bak yayındasın oğlum.
Shut the fuck up man. Yat buradan. Yat. Yat oğlum. Evet. Herkesi vuruyoruz maşallah.
Ne hatırlıyorum başka? Yani tamam mı?
Yusuf yat oğlum aşağı. Var mı beyler daha noskop yiyecek?
Yetenek.
Noskop ne alaka?
Noskop yiyecek var mı da? Var mı?
Ee, A'da olabilirler. A'da olamazlar artık.
Oğlum ace'imi çaldılar beyler. Şş, özür dilerim.
A'da
Kapıyı kapat. Burada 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 burada.
Aman hepsi oradaymış.
Hepsi orada.
Merdivende.
Koş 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 koş.
Flashlama.
Koş.
Flashlama.
Görmeden hadi bakayım.
Kör Burak'a vurdum. Hileyi açtım hemen. Valek açtım beyler.
Tepe doğru dikkat edin.
Tepeyi duvar arkası vurdum. Mesela. Aşağıda A P mi açıyor lan o? Bak.
Gördün onu.
Bana niye vuruyorsun? Adam gaza geldi, bana da vuruyor.
Bak izle beyler.
Hemen sağında. Sağında. Ola kaçmış ki. Negro vallahi negro yani.
Götoş. A, A'da beyler, A'da A'ya gidiyor.
Ben bilmiyorum.
Duyuyorum sesleri. Duyuyor musun oğlum klavye seslerini?
Emirhan arkandayım Emirhan. Emirhan arkandayım Emirhan.
Kuruyor.
Emirhan koş Emirhan, raşa raşa.
Emir Rush.
Oha nını. Bütün sesleri verdik kampampiş.
Aldım birine.
Hadi Arda sendeyiz, hadi Arda.
Birini aldım.
En güzel aşklar en başı.
Öl öl lütfen
Ay
En güzel
öl.
çağırdı.
rushlar. Bir şey olmaz boş ver.
Biz niye beş altı diyoruz beyler bir anda?
Mal mısınız ya? Adamlar oraya geliyor.
Harbiden ağlar ha bir de.
Kanka oyun bir dondu anlatamam.
Ben vuramadım.
Kanka iki kişi orada.
Ben boklu eğim kaldı.
Hadi beyler hadi. Aldınız mı? Helal.
Helal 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 helal. Yanda yanda yanda.
Ne oldu ya?
Almayan
Sağdan vurulmuşuz.
Bir yak var.
Sağındaydık ha.
Adam al be. Helal be.
Sarışın kızlar sevmesin. Sen sert sanki mermer.
Hem sert sanki mermer. Haftada
Haftada beş
Yat oğlum tepe yat
beş gün
gün
oğlum tepe.
berber.
berber.
Bana inşallah öl derler. Öl bense hiçbir zaman.
Kanka bir daha oynamayacağız lan.